Diyanet İşleri Başkanlığı HediyemKitapOlsun ismiyle bir kampanya başlattı. İçerik, hedef ve kapsam olarak Türkiye'de ilk kez düzenlenen projenin amacı insanlara doğru bilgileri ulaştırmak, kitaba ulaşamayan kesimlere destek vermek ve aynı zamanda okuma alışkanlığını yapmak ve güçlendirmek efendim. Kampanyanın tanıtımını Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş yaptı. Hayırseverlere ve yazarlara destek çağrısında bulundu.
HediyemKitapOlsun sloganıyla örnek bir kitap bağış kampanyasını bugün itibariyle hayata geçiriyoruz.
Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı önemli bir projeye daha imza attı. Amaç ve içerik olarak Türkiye'de ilk kez bir kitap kampanyası başlattı.
İnsanımıza okuma bilinci ve alışkanlığı kazandırmak amacıyla başlatılan bu kampanyayla okumak isteyip de imkanı olmayan ihtiyaç sahibi kardeşlerimize başkanlığımızın ve vakfımızın yayınlarından çıkan kitapları ulaştırmaya çalıştıracağız. Bu projemizle 7'den 70'e farklı yaş gruplarına hitap eden sahih ve nitelikli kitapları ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırarak onlar için yeni bir ufuk ve imkan oluşturmayı hedefliyoruz.
HediyemKitapOlsun kampanyasının tanıtımını Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş yaptı.
Muhterem Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Titizlikle oluşturulan kategorilerde toplumun her kesimine dokunacak rehber niteliğinde eserler bulunmaktadır. Çocuk, gençlik, aile, din eğitimi ve kültür kitaplığı, ilahiyat temel eserler, yabancı dilde yayınlar, irşat yayınları gibi ana kategorilerin her biri kapsamlı setler ihtiva etmektedir.
HediyemKitapOlsun kampanyası 15 ana kategori ve 55 alt kategoride toplam 1682 kitabı kapsıyor. Kampanyaya bağışlanan kitaplar kişi ve kurumlara, kütüphanelere hediye edilecek. Farklı dinlerden İslam'ı tercih ederek Müslüman olanlara da öncelik tanınacak.
Yurt içinde ve yurt dışında kitap satın alma imkanı olmayan kardeşlerimize, dezavantajlı gruplara, çeşitli kurum ve kuruluşlara sahih eserler ulaştırmak üzere İslam'la yeni tanışan ve dinimizi detaylı öğrenmek isteyenler başta olmak üzere yurt içi ve yurt dışındaki okullarda, Kur'an kurslarında, öğrenci yurtlarında eğitim gören öğrencilere kitaplar hediye edeceğiz inşallah.
Kütüphanelerimize, gençlik ve kültür merkezlerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza kitaplar bağışlayacağız. Huzur evleri, cezaevleri, kadın sığınma evleri ve sevgi evlerinde kalan kardeşlerimizi kitaplarla buluşturacağız.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş günümüzde doğru bilgiye ulaşmanın önemi ve zorluğuna dikkat çekti.
Sahih kaynaklar üzerinden kapsamlı bir okuma seferberliği başlatmaya her zamankinden daha fazla ihtiyaç vardır. İnanıyoruz ki doğru kaynaklardan elde edilen ve paylaşılarak çoğaltılan sahih bilgi, insanın huzursuzluklarını teskin edecektir. Bireysel ve sosyal hayatı tehdit eden pek çok sorunun çözüme kavuşturulmasının zemini olacaktır.
HediyemKitapOlsun kampanyasına cep telefonundan kitap yazıp 5601'e SMS göndererek 25 TL bağışta bulunulabilecek. Ya da bagis.tdv.org web adresinden veya TDV mobil bağış uygulamalarından da bağış yapmak mümkün.
Bu kampanya kapsamında yazar ve sanatçılarımızın fikir ve sanat eserlerinin telif haklarını veya gelirlerini Türkiye Diyanet Vakfı'na devrederek hiç tükenmeyen bir sadakayı cariyeye dönüştürebileceklerdir inşallah. Bu vesileyle tüm yazarlarımızı, sanatçılarımızı, özellikle de fikir eserleri sahiplerini telif bağışı yapmaya davet ediyoruz.